Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. M E B'in yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinin mezun A grubu ya da on ikinci sınıf A grubu sayısal yeterlilik yani T Y T testlerinin dördüncüsüyle yani sayılar iki testleri karşınızdayım arkadaşlar. Bu testin P D F'i aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü P D F de aşağıda mevcuttur. Kotası olmayan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler diyorum ve de ilk sorumuzda başlıyorum. Şöyle bir tık uzaklaştırdım. Güzel. Diyor ki çemberler ve okların yer aldığı bir oyunda okların yanında belirtilen toplama, artı, çarpma, çarpı ve bölme işlemlerinin yapılması isteniyor. Elde edilen sonuç okla gösterilen çembere yazılıyor. Örnek vermişiz bir tane. Yukarıda verilene göre B artı C kaçtır? Yani A'yı iki ile çarpmışım, buraya yazmışım. Yani burası ne olmuş oldu? iki A olmuş oldu. iki A'yı dörde bölmüşüm, on sekiz bulmuşum. iki A'yı dörde bölmüşüm ve on sekiz bulmuşum. ikiyi dörde böldüm iki. iki çarpı on sekizden A sayımız otuz altı olmuş oldu. A'mız otuz altı. Şu arkadaşımız otuz altı. Sonra, sonra, sonra on sekizi bir şeyle çarpacağım. A'yı elde edeceğim. A neydi? otuz altı. on sekizi ben iki ile çarparsam otuz altı olur. Demek ki ben buradan B'yi iki buluyorum. otuz altıyı dörde bölmüşüm. dokuz çıkar. A otuz altıyı yine buraya yazdım. dokuzu da dört ile çarparsam otuz altı olur. Demek ki C de dörtmüş. B artı C istiyor. iki artı dörtten altı oluyor. İlk sorumuzun cevabı sayılar dört testi değil mi bu? Test dört yani. İlk sorumuzun cevabı bu şekilde Diyarbakır olarak bulunur. İkinci sorum. A diyor tam sayı, B diyor doğal sayı. B eşittir üç A artı yirmi bir bölü A olduğuna göre B'nin alacak kaç farklı değer vardır? Şimdi ben A'ya değer vereceğim fakat iki tane A var. Önce bunları tek A'ya indirgemem lazım. O da kalp bölmesiyle olur. Yani üç A'yı A'ya böldüm. A pardon üç A bölü A yani hatta yazalım üç A bölü A artı bir de diğer tarafı böldüm. yirmi bir bölü A şeklinde yazıyorum. Bu neye eşittir arkadaşlar? B'ye. Yaklaştırayım bir tık daha ya. Niye uzaktan bakıyorum ki? E, üç A bölü A'dan üç geldi. Yani benim B dediğim sayı üç artı yirmi bir bölü A oldu. Şimdi değer verme aşamasına geldim. A diyor tam sayı. Ben A yerine yirmi birin tüm bölenlerini ki bir, iki bölünmez, üç, yedi ve yirmi bir. Hatta hatta bunun negatifler olan eksi bir, eksi üç, eksi yedi, eksi yirmi bir verebilirim. Peki ben A yerine bu değerleri verdiğimde B'nin bir doğal sayı çıkması lazım. Bakalım neler çıkıyor. A yerine bir versem yirmi bir artı üçten yirmi dört olur. A yerine üç versem yirmi bir bölü üç yedi artı üçten on olur. A yerine yedi versem yirmi bir bölü yedi üç artı üçten altı olur. A yerine yirmi bir versem yirmi bir bölü yirmi bir bir, üç artı birden dört. Devam ediyorum. Niye anlayacaksınız? A yerine eksi yirmi bir versem yirmi bir bölü eksi yirmi bir eksi bir, üç eksi birden iki de olur.
Eksi yedi versem yirmi bir bölü eksi yedi eksi üç. üç eksi üçten sıfır da olur. Bundan sonrası için negatif çıkıyor. Yani benim alacak B'min değerleri bu doğal sayılar oluyor. Kaç farklıdır diyor. iki, üç, dört, beş, altı farklı değer alır ve ikinci sorumuzu da biz bu şekilde burs olarak buluruz. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi irrasyonel? İrrasyonel nedir? A bölü B şeklinde yazılamayan. Yazılamayan tabi A ve B tam sayı olacak, yazılamayan. Rasyonel değildi. A bölü B şeklinde yazılan bu da tam sayı. Bu da tam sayı ama B sıfırdan farklı. Bakalım. Hocam burası tam sayı, tam sayı A bölü B. Bu bir rasyoneldir. Mesela devirli sayılar rasyoneldir. iki virgül on iki sayısını iki yüz on iki eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz attığımızda bu da bir rasyoneldir. altı virgül beş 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 aynı şekilde altı virgül beş devir demektir. Bu da şöyle çevrilir. altmış beş eksi altı bölü dokuz. Bu da rasyoneldir. C şıkkına baktım. Kök yirmi yedi. İçeriği ben dokuz çarpı üç dersem dokuzun üçü dışarı çıktı. Yani üç kök üç artı yanında kök üç var. Bölü paydamızda iki kök üç var. üç kök üç kök üç daha dört kök üç bölü iki kök üç demektir. Kök üçler gittiğinde dört bölü iki, iki tam sayısını elde ettim. Bu da aynı şekilde rasyoneldir arkadaşlar. Gitti. Ama kök iki artı kök sekiz bölü üç demek. Bakın kök iki artı kök sekiz demek iki kök iki. iki kök iki bölü üç var. iki kök iki, bir kök iki daha üç kök iki bölü üç bunlar gittiğinde geriye kök iki kalıyor ki bu da irrasyonel bir sayıdır. Yani üçüncü sorumuzda burs olarak bulunur. Dördüncü sorumda A çarpı B bire, B bölü C ikiye ve C çarpı D üçe olduğuna göre A artı D çarpı B artı C işleminin sonucu kaçtır? Dağıt içeriye. A çarpı B bana vermiş zaten. Artı. Dağıt içeriye A çarpı C. Bunu bilmiyorum, bulacağım. Dağıt içeriye artı D çarpı B. Dağıt içeriye A artı D çarpı C. Şimdi, şimdi A çarpı B elimizde var. biri yazdım. Başka? C çarpı D de elimizde var. üç yazdım. Ben A çarpı C ile D çarpı B'yi bulacağım. A çarpı C'yi. Nasıl bulabilirim? Şimdi A çarpı B biri aldım kenara. A çarpı B eşittir bir. Şimdi B bölü C iki ise eğer bunun tam tersi olan C bölü B, bakın C bölü B bir bölü ikidir. E ben bu ikisini taraf tarafa çarparsam A çarpı B çarpı C bölü B eşittir bir çarpı bir bölü iki olur. B'ler gittiğinde de A çarpı C eşittir bir bölü iki olur. Aha da bunu da buldum. bir bölü iki. Sonra D çarpı B'yi arıyorum. D çarpı B. D çarpı B. Şu ikisini çarparsam bakın B bölü C çarpı C çarpı D dediğimde iki çarpı üç demektir. C'ler gitti. Buradan da B çarpı D'yi altı buldum. Geldim onu da buraya yazdım. Artık toplayabilirim. altı, üç daha dokuz, bir daha on. Artı bir bölü iki, iki çarpı on yirmi, bir daha yirmi bir bölü iki oluyor ve dördüncü sorumuz da bu şekilde Edirne olarak bulunur.
Beşinci sorum. A, B, C gerçek sayılardır. B çarpı C sıfır. C kare A üzeri beş küçük sıfır. C küp büyüktür B. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Benim referansım her zaman üssü çift olandır. Ben C'nin ne olduğunu bilmesem bile karesini aldığımızda burası pozitiftir. E sonucun negatif olması için A'nın üssü tek. Kesinlikle A sayısı kesinlikle ama kesinlikle eksi olmak zorunda. Bu bir. Aldım cebime. Ve şunu da görebiliyorum. A eksi ise C de sıfırdan farklıdır. Yani C sıfırdan farklıları burada kullanacağım. Çünkü C ile B'yi çarpmışım sıfır olmuş. E C sıfırdan farklıysa demek ki B sayısı sıfır olacak ki sonucu sıfır yapsın. E B'yi de buldum. sıfır hocam. Geldim B'yi sıfırı buraya yazdım. Kübünü almışım pozitif, yani sıfırı buraya yazdım. Sıfırdan büyük bir sayı elde etmiş oldum. Sıfırdan büyükse burası pozitif olmak zorunda. Demek ki C'miz de pozitif. Yani sıralama istiyor. C büyüktür sıfırdan yani B'den. O da büyüktür negatif A'dan. C B A beşinci sorumuzu bizlere Adana olarak bulduruyor. Altıncı sorum. birden altmış altıya kadar olan doğal sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak A bir iki üç bla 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 altmış altı sayısı elde ediliyor. Buna göre A doğal sayısı kaç basamaklıdır diyor bizlere. Mantıken düşündüğümüzde bir, iki bunlar birer rakamlı sayılar. dokuza kadar geldiğimizde bu bize toplamda her biri bir tane basamak katacağı için dokuz eksi bir kaç sayı var ona bakıyorum şu anda. dokuz eksi bir sekiz artı birden toplam dokuz sayı var. Demek ki bana dokuz basamak katar burası. Bu bir. Sonra ondan da altmış altıya kadar yazdığımda her biri iki basamak katacak. Peki kaç sayı var burada? Son terim eksi ilk terimin artış miktarı artı bir. altmış altı eksi on elli altı. bir ekledim. Toplam elli yedi tane toplam elli yedi tane sayı var burada. Her biri iki basamak katıyor. Demek ki elli yedi çarpı ikiden de yüz on dört basamak olmuş oluyor. Ve son olarak dokuz basamak burada, yüz on dört basamak burada. yüz on dört artı dokuzdan da benim sayım yüz yirmi üç basamaklı bir sayı olur. Altıncı sorumuzun cevabı bu şekilde Ceyhan olarak bulunuyor. Yedinci sayım A diyor pozitif, B negatif bir tam sayı olmak üzere. A'mız bizim pozitif, B'miz de bizim negatif. Güzel. İşlemlerinden hangilerinin sonucu her zaman negatiftir? Biz her zaman negatif olanı arıyoruz. Şimdi A pozitif, B negatif. Bakın. A pozitif ne yani? A B'den büyük. Bunu alabiliriz referans olarak. Diyor ki B eksi A. Küçükten büyüğü çıkarttığımda her zaman benim sonucum negatiftir. Göremediysen değer ver. Bak bire tam tersi. ikiye bir, bir eksi iki eksi bir. Bu bir. A eksi mutlak B. A eksi mutlak B. Benim A sayım pozitifti. E B sayısı, bakın B sayısı şöyle düşünebilirsiniz. A iki idi. B mesela bir. Ama ben buraya mesela eksi üç yazsam. Bakın eksi üç yazsam. A iki. Eksi üçün mutlak değeri üç. iki eksi üç negatif buldum. Fakat burası bir olduğunda pozitif çıkıyor. Aksine örnek daha mantıklı. iki büyüktür bir. Buraya bir yazdım. iki eksi birden bir pozitif çıktı. Her zaman negatif olacak diyor. Yani bunun sonucu iki şekilde çıkabiliyor. Gitti.
A bölü B. Benim A sayım pozitif, B sayım negatif. Pozitif bir sayı negatif bir sayı bölersek sonuç negatif çıkar. Üçüncü öncülümüzde olur. A artı B. bir artı bir eksi ise toplamları ben sıfırda bulabilirim. Yani değişkendir. Gitti. A çarpı mutlak B. A pozitifti. Mutlak değer B de pozitif olur. Yani benim sonucum pozitif olur. Bu da gitti. I ve üç i'den yedinci sorumuzun cevabı Bursa olarak bulunmuş oluyor. Sekizinci sorum güzel bir soru. Bu soruyu hatırlıyorum. Bir toplama işleminin sonucu toplanan sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tahmin edilebilir. Doğal sayılar en yakın onluğa yuvarlanırken sayının birler basamağına bakacaksın. Birler basamağı beş ve beşten büyükse, yani beş, altı, yedi, siz orayı bir arttıracaksınız ve birler basamağını sıfır yapacaksınız. Yani onlar basamağını bir arttırıp sıfır. Örnek on üç verilmişse, pardon, on altı verilmişse burayı sıfır yapıyorsun. Diğer tarafı bir arttırıyorsun, yirmi diyorsun. Eğer on altı verilirse. Bunun tam tersi de beşten küçük ise onlar basamağı aynı kalır. Birler basamağı sıfır yapılır. Yani mesela on üç ise de bunu da aşağıya yuvarlıyorsun. on diyorsun. Aşağıda verilen toplama işlemi en yakın onluğa yuvarlanarak yapılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A artı B'nin alabileceği değerden biri değildir diyor. Toplamımızın sonucu neymiş? dokuz yüz elli. Şimdi A'yı B'yi katmadan toplayalım. beş yüz seksen burası. Bakın beş yüz seksen burası. üç yüz altmış burası. Topladığımda sıfır, sekiz, altı, on dört, bir, beş, sekiz, bir daha dokuz. Yani toplam dokuz yüz kırk. Benim ekstra hangi toplama ihtiyacım var? on. Bana on lazım. Bana on toplam lazım. Bana toplamda on gibi bir değer lazım. A artı B'nin alacağı değerden birisi değildir. Bana on gibi bir değer lazım. Peki bu değeri nasıl bulurum? Bakın. Bu arada yuvarlayıp mı topla diyor. Bakayım. Evet. Sayıları yuvarla topla diyor. Bir bakıyorum. Aşağıda verilen toplama işlemi en yakın onluğa yuvarlanarak yapılmıştır. Özür diliyorum. Toplayıp yuvarlamamış. Yuvarlayıp toplamış. Bakayım. Evet. Toplayıp sonra yuvarlamışız. Yani benim toplamım dokuz yüz kırk geliyordu ya. Burayı dokuz yüz elliye yuvarlanmış. Buranın dokuz yüz elliye yuvarlanması için tam tersine. Bir toplama işlemi sonucu toplama sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tamam. Ha tamam. Tamam. Önce yuvarlıyorum. <laughs> Karar verdim tamam. Son kararım. Zaten hızlı toplamak için yapıyorum bunu. Bunları yuvarlayıp topluyorum. Tamam. Yuvarlayıp topluyorum. Yuvarlayıp topluyorum. Yuvarlayıp topluyorum. E hocam yuvarlayıp topluyorsam burayı nereye burayı nereye yuvarlayacağım ki sonuç çıksın? Bunları düşüneceğim. Yani burayı ben yukarı yuvarlarsam aşağıya aşağı yuvarlayacağım. Ne oluyor çünkü? Burayı biz yukarı yuvarladığımızda sıfır, burası yetmiş oluyor. yetmiş olduğunda toplam dokuz yüz elli oluyor. Anladınız mı? Burası yukarı, burası aşağı yuvarlandı. Veya tam tersi. Burası yukarı, hocam burası aşağı yuvarlanabilir. Tamam. Mesela ikisi de yukarı yuvarlansa on bura katacak, on bura katacak. Burası dokuz yüz altmış olmuş olacak. O zaman benim aradığım şey, o zaman benim aradığım şey bu yukarı, bu aşağı yuvarlanacak.
Şimdi bu yukarı yuvarlanıyorsa yani A o zaman beşten büyüktür veya beşten büyük eşittir. E bu beşten büyük eşit olduğunda B aşağıya yuvarlanıyorsa demek ki benim B sayım da beşten küçüktür. Buradaki tüm ihtimaller olabilir. Yani A sayısı burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değerlerini alırken B sayısı da burada sıfır, bir, iki, üç, dört, beş değerlerini beşi alamıyor. dörde kadar tüm değerleri alıyor. O zaman benim toplamım dokuz artı dört on üç olur. dokuz artı üç on iki olur. dokuz artı bir on olur. dokuz artı iki on bir olur. Ama gördüğünüz gibi en büyüğünü bile seçsem on üç, on dört elde edemiyorum. Ve sorumuzun cevabı on dört, yani Adana olarak bulunmuş oluyor. Şimdi bakın teyit edeceğim. Bakın. Ben A'yı beş alsam. Yukarı yuvarladım. Burası oldu sana üç yüz yetmiş. Ben B'yi bunlardan birini üç alsam aşağı yuvarladım. beş yüz seksen, toplamda dokuz yüz elli oldu. Yani biri yukarı biri aşağıya. İkisinden birini alsanız yeterli olacaktır. Çünkü burada mesela yukarı aşağıyı seçtim ben. A bu, B bu oldu. Tam tersi olsa A öbürü B bu olacak. Bir şey değişmeyecek. Şu hatayı yapabilirsiniz. Topladıktan sonra burayı yuvarlamış olabilirsiniz. Ama zaten amaç hızlı toplama için sayıları yuvarlama. Dokuzuncu sorumuz A ve B pozitif tam sayıları için iki artı üç B on sekizdir. Buna göre A'nın alacağı değerler toplamı B çift sayı A artı B'nin alacağı doğrudur. Şimdi bu tarz soruları şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat. iki A artı üç B eşittir on sekiz. Bir tane değer bulun yeter. A ve B pozitif tam sayı. O zaman katsayısı büyük olana en küçük pozitif tam sayıyla başlıyorum. biri verdim. üç kere bir üç, diğer tarafa attım on beş. Demek ki tek sayılar olmuyor. Gördüm. A çünkü ikiye bölünmüyor o zaman. iki verdim altı. Diğer tarafa gitti on iki. ikiyi on ikiyi ikiye böldüm. iki verdiğimizde A'sı altı geliyor. Aslında yeterli. Diğerlerini siz kendiniz bulabilirsiniz ama katsayıya bakıyorum iki. Önemli. Katsayıya bakıyorum üç. Bu artıyor. Bunun artışı diğer katsayıyla alakalı çaprazındaki. Yani bu arkadaş ikişer ikişer artarken diğer katsayı üç. Bu üçer üçer azalacak. Yani benim bir sonraki sonucum altı eksi üçten üç, iki artı ikiden dört olacak. İnanmazsan yaz. Sonra bir sonraki sonucum üç eksi üçten sıfır, dört artı ikiden altı olacak. İnanmazsan yaz. A ve B pozitif dediği için alt sınırım da burasıdır. Çünkü A sıfır olamaz. İki sonuç var. A'nın alacağı değerler toplamı. A'mız ya altı ya, ya da üç. Toplam dokuz yaptı. İlk öncül gitti. B diyor çift sayıdır diyor. B iki B dört verdim. Doğrudur. A artı B'nin alacağı iki farklı değer var diyor. Bakın altı artı ikiden A artı B'miz sekiz olabilir. üç artı dörtten A artı B'miz yedi olabilir. Yani bu da doğrudur. Demek ki cevabımız ikinci ve üçüncü öncülden dokuzuncu sorumuz Edirne olarak bulunuyor.
onuncu sorumuz. P sayısı asal sayı ve P asal. beş ile doksan arasında bir A değeri aldığımda A eşittir P kare artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. A iki ile bölünebilen bir sayıdır. A sayısı iki ile bölünebilen bir sayı. Şimdi arkadaşlar ben P'ye asal değerleri verdiğimizde A çıkacak. Başlayalım. Ben P yerine iki versem A'ları bulmaya çalışıyorum. P yerine iki versem. ikinin karesi dört artı birden A'sı beş çıkar. üç versem üçün karesi dokuz artı birden A'sı on çıkabilir. üç, dört, beş verdim yirmi beş artı bir yirmi altı olabilir. altı, yedi, kırk dokuz artı bir elli olabilir. Böyle devam ediyor. A iki ile bölünebilen bir sayıdır dediği beş bulduğum için bu ihtimal doğru değildir. A eksi beş tek sayıdır diyor. beş eksi beş sıfır çift. on eksi beş beş tek ama beş eksi beş sıfırdan dolayı. Bakayım tekrardan. Bakayım. Bakayım bir yeri kaçırmayalım. P asal sayı A beşte on dokuz. A beşte doksan arası demiş zaten. Bu olmaz. Durdum. Başa döndüm. beş alamaz. Çünkü A yerine iki veremem. P yerine iki veremem. on, yirmi altı, elli gördüğünüz gibi sürekli sonuç çift çıkıyor. Zaten P tek olduğu için bir eklediğimizde çifttir. A iki ile tam bölünür. Doğrudur. Bu çift sayıların her birinden ayrı ayrı beşi çıkarttığımda on eksi beş, yirmi altı eksi beş, elli eksi beş hepsi tek geliyor. Bu da doğrudur. A artı B toplamı elli iki değerini alabilir diyor. Bakalım alabilir mi? Ben P yerine üç verdiğimde P'si üç iken on çıktı. Ben P yerine beş verdiğimde yirmi altı çıktı. P yerine yedi verdiğimde bu çıktı. E, elli yedi, elli iki sonucu gelmiyor. Gitti. bir ve ikiden de onuncu sorumuzun cevabı Ceyhan olarak bulunuyor. on bir. A sayısı on beşin karesi, otuzun karesi, kırk beşin karesi olduğuna göre A sayısının asal olmayan kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır? Asal olmayan pozitif tam sayı bölelim. Önce ben bunu çarpanlara ayırayım. Arkadaşlar A eşittir. Burası on beşin karesi kalsın. Artı otuz demek on beş çarpı iki. Bu üs hem bunun hem bunundur. Yani kısaca burası on beşin karesi çarpı ikinin karesi diye yazılır. Artı kırk beş de on beş çarpı üç demektir. iki hem bunun hem bunundur. Bu da on beşin karesi çarpı üçün karesidir. Gördüğünüz gibi hepsinde ortak çarpan on beşin karesi. O zaman ben burayı on beşin karesi parantezine alırsam bir artı ikinin karesi dört artı üçün karesi dokuz. Yani A eşittir on beşin karesi çarpı dokuz artı bir on, dört daha on dört oldu. Ama hala asal çarpanlara ayrılmadı. on beş dediğim sayı üç çarpı beş olduğuna göre bu ikiyi dağıttığımızda üçün karesi çarpı beşin karesini elde edeceğim. Çarpı on dört demek de iki çarpı yedi demekti. Şu anda sayımız asal çarpanlarına ayrıldı. Bizden pozitif tam sayı bölenini istiyor. O da şöyle bulunuyor. Üssü bir arttırdım. Üssü bir arttırdım. Üssü birdi. bir arttırdım. iki.
Asal olmayan pozitif bölen sayısını buluyorum. Üstü bir arttırdım. iki. üç kere üç dokuz. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz çarpı ikiden toplam otuz altı tane pozitif tam böleni vardır. E bunlardan bir, iki, üç, dört tanesi asaldır. Bizden asal olmayanları istiyorsa elimizdekilerden asal olanlarını çıkarırsak toplam geriye otuz iki tane asal olmayan pozitif tam sayı böleni kalmış oldu ve on birinci sorumuzun cevabı da Ceyhan olarak bulundu. Birden neye kadar ardışık sayıların toplamı bir artı iki artı bla bla neye kadar? N çarpı n artı bir bölü iki. Bu zaten bildiğimiz bir şey ama bize ekstra soru da vermiş. Aşağıda mavi ve beyaz karelerden oluşan bir şekil verilmiştir diyor. Yoğunlaştım buraya. Toplam en sonda otuz üç tane kare var. Şeklin en alt satırında otuz üç kare olduğuna göre mavi kare sayısı kaçtır diyor bizlere. En altta otuz üç tane kare var. Şöyle yapsam hepsi görünüyor herhalde değil mi? Harika. Bakın şimdi. Mavi kare sayısı. Benim birinci satırımda toplamda bir tane mavi var. İkinci satırımda bir mavi, yanına bir artı bir tane beyaz var. Üçüncüsünde bu iki. Üçüncüsünde tek. iki mavi. iki mavi. Yanında bir tane beyaz var. Fark ettiğiniz gibi tek olduğunda mavi sayısı her zaman beyaz sayısından fazla. Çünkü en başta da bir mavi sıfır beyaz var. Çift olduğunda eşitleniyor. Hmm. Burada otuz üç tane kare varsa bakın otuz üç. Demek ki burası otuz üçüncü satır. Bir önceye geldim otuz ikinci satıra. Benim otuz ikinci satırımda otuz iki, otuz ikinci satırımda yarı yarıya yani on altı mavi on altı beyaz vardır. Benim otuz üçüncü satırımda ise tek satıra geldiğimizde mavi sayısı bir tane artıyordu. Burada da on yedi mavi on altı beyaz oluyor. Bir de şunu fark ettim. Her bir satırda ikişer tane geliyor. Mavi mavi şeklinde. Tamam. Peki soru benden ne istiyor? Mavilerin toplamı. O zaman mavileri topluyorum. Şimdi bir bir, iki iki, üç üç. Yani maviler çifter çifter geliyor. Birden iki tane. iki çarpı şöyle yapalım. İkişer tane olanı iki parantezine yazıyorum. Birden iki tane. ikiden iki tane. üçten iki tane. dörtten iki tane. Artı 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 artı. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. En son mesela otuz birinci satırında on altı mavi on beş beyaz var değil mi? on altı mavi on beş beyaz. Beyaz. <laughs> Beyaz. Doğru. Tek, tek olduğunda çift olduğunda beyaz sayısı artıyor. Doğru. E o zaman on altıdan da ikişer tane vardır bakın. Burada mavi, burada mavi. Demek ki en son on altıyı topladım. Artı buradaki on yediden bir tane var. on yedi maviyi buraya tek başına koydum.
Diyor ki birden on altıya kadar olan toplam n çarpı n artı bir bölü iki olduğuna göre on altı çarpı on yedi bölü ikidir. Başta da bir iki çarpanı vardı. Yanında da artı on yedi vardı. ikiler gitti hocam. on altı çarpı on yedi artı on yedi. İster çarpın isterseniz toplayın. on yedi tane on yedi demektir bu. Biz çarpalım yine. on altı ile on yediyi çarpıyorum. otuz altı, kırk iki, dört, yedi, bir, yedi, dört daha on bir, bir, altı, altı, bir, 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 iki, yedi, iki, iki yüz yetmiş iki. Bir de burada on yedi var. Zaten on yedinin karesi çıkacak cevap. yedi, iki, on dört, bir, yedi, bir, yedi, bir daha sekiz, iki yüz seksen. Aa, yanlış yaptım. yedi, iki, dokuz. iki yüz seksen. dokuz yaptı. Doğru yaptı. Tamam, tamam. Korkmayın, korkmayın. Benim kaçıncı sorumuzdu bu? on ikinci sorumun cevabı iki yüz seksen dokuz, yani Diyarbakır olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar ve bugünümüzü de bu şekilde, bu testimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.